Merhaba, selamlar herkese. Tuncay Sevindik ben. Bugün YouTube kanalımızda yine yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Konut sektörü ile ilgili herkesin bu aralar birbirine sormuş olduğu bir soru var. Hayat pahalılığı üst düzeyde, enflasyon tavan yapmış durumda, alım gücümüz gitgide azaldı. Ama evlerin fiyatları bu kadar artmışken kim alıyor bu evleri? Yani ben alamıyorum, sen alamıyorsun. Peki bu evleri kim alıyor? Evet, hem sahadaki tecrübelerimle hem de resmi konut satış rakamlarıyla, istatistiklerle bu videomda sizlerle birlikte olacağım ve bu sorunun cevabını hep beraber bulmaya çalışacağız. Konut bu yılın ilk 4 ayında, yani Ocak, Şubat, Mart, Nisan 2022 itibariyle yatırımcısına ya da mal sahiplerine tüm yatırım araçlarından, dolardan, altından çok daha fazla kazandırdı. Çünkü talep çok fazla, konut ihtiyacı çok fazla. Yeni konut üretimi, sıfır konut üretimi ve stoklarımız erimiş halde, yeni konut üretimi alt seviyelerde ve dolayısıyla arz talep dengesizliği konut fiyatlarının artışını destekler nitelikte. Bundan dolayı da konut fiyatları günden güne artıyor ama bir taraftan da ciddi bir talep var ve bu evleri almak için parasını ortaya koyabilecek, bunun bedelini ödemeye hazır olan çok ciddi bir kitle var. Peki kim bu kitle? Bugün bu videomuzda tek tek en ince ayrıntısına kadar bunları inceleyeceğiz. Öncelikle bu evleri yabancılar alıyorlar. 2022 Ocak, Şubat, Mart dönemi, yani birinci çeyrek yabancı konut satışlarına bakıldığı zaman tüm zamanların konut satış rekoru kırılmış durumda. Birinci çeyrek konut satış rekoru kırılmış durumda. 14.344 adet yabancıya konut satışı gerçekleşmiş. 2022 yılının birinci çeyreği Ocak, Şubat, Mart dönemi itibariyle ve bu gerçekten birinci çeyrekteki tüm zamanların rekoru. Türkiye genelindeki bu 14.344 rakamı %4,5'luk bir satış oranını temsil ediyor esasında. Çok büyük bir oran gibi gözükmese dahi bölge bölge bazında, Türkiye genelinde bir şeyi etkilemese de bölge bazında fiyatları ve arz talep dengesini çok ciddi anlamda etkileyip dengeleri bozabiliyor. Örnek vermek gerekirse Rusya-Ukrayna savaşı ile birlikte Antalya bölgesinde mülk edinmek isteyen, konut edinmek isteyen hem Rusya hem de Ukrayna vatandaşları konut satışlarını ve fiyatları o bölgede tamamıyla patlatmış dönemdeler. İlk 5 sıralamamızda şu anda İran vatandaşları birinci sırada, arkasından Irak geliyor, sonra Rusya, hemen ardından Almanya ve Kazakistan ülkelerinin vatandaşları Türkiye'de konut edinen ilk 5 sırayı paylaşıyor. Yine Kuveyt ve Ukrayna gibi ülkelerde ilk 10 sırada kendilerine Bu listede yer bulabiliyorlar. İkinci ve en büyük grup yeni bir ev almak için mevcut evini satılığa çıkartan ailelerden oluşuyor. Ailelerin zaman içerisinde her zaman söylediğim gibi ihtiyaçları değişebiliyor. Çocuk sayısı artabiliyor, iş değişikliği yaşanabiliyor, tayin durumu ortaya çıkabiliyor. Bunun yanında medeni durum hallerinde değişiklikler maalesef ki yaşanabiliyor ve aynı zamanda farklı gereksinimler ortaya çıkabiliyor ve yeni konut, farklı özelliklere sahip yeni konut ihtiyacı ortaya çıkıyor. Bu grup gerçekten de satış rakamlarının en büyük yüzdesini kapsayan dilim. Şöyle söyleyeyim sizlere, benim portföyümde bulunan dairelerin %80'i yeni bir daire almak için malını satışa çıkartan ailelerin portföylerinden, dairelerinden, konutlarından oluşuyor. Burada şunu çok net söyleyebiliriz. Aslında tek işlem varmış gibi gözüküyor ama istatistiklere iki işlem olarak hem alım hem satım olduğu için bu şekilde yansıyor. Bu grubu esasında takas yapan bir grup olarak da düşünebiliriz. Çünkü konuttan gelen para yine konuta aktarılıyor. Yani farklı bir yere gitmiyor. Bir diğer grup ise belirli bir birikime sahip, karı koca çalışan, sabit bir geliri olan, bir ödeme gücü olan ve genellikle kamuda çalışan ya da özel sektörde beyaz yakalı olarak çalışan ailelerin uygun kredi koşullarından faydalanıp 1+1 ya da 2+1 dairelere yaptığı yatırımlardır. Şu an gerçekten kredi faiz oranları devletin kamu bankalarıyla piyasaya sürdüğü kredi, konut kredisi faiz oranları enflasyonun gerçekten altında ve dolayısıyla kredili bir alım yapmak için harika bir zaman ve sabit ödeme gücü olan tüm aileler de bu dönemde evlerin fiyatına genellikle bakmaksızın kredi kullanmak koşuluyla konut alımı yapıyorlar. Yine bir diğer grup yurt dışında çalışan Türk vatandaşlarımızın yani gurbetçilerimizin oluşturduğu grup. Bu grup yurt dışında dolar bazında ve euro bazında gelir elde ediyorlar. Tabii bu para birimlerinin gücüyle Türkiye'de konut edinmek şu anda gerçekten çok avantajlı. Temmuz ve Ağustos aylarında özellikle her dönem, her sene olduğu gibi bu senede kendilerine oldukça yoğun miktarlarda konut satışı yapmayı planlıyoruz. Bir diğer grupta işin sektör profesyonelleri, alsat yapan, tadilat yapıp satan, yani alıp kar edip üstüne satan, işte aldığı evi tadilat yapıp onarıp daha iyi bir fiyata satan sektör profesyonelleri. Burada rakam, yani sektör profesyonellerinin sayısı çok büyük olmasa da işlem adetleri oldukça yoğun olduğundan dolayı yıllık konut satışlarına katkısı bu grubun çok yüksek. Yılın ilk çeyreğinde Türkiye genelinde yaklaşık olarak 300 bin civarında konut satışı gerçekleşmiş. Bu konut satışının %28 civarı sıfır konut, %72 ise ikinci el konut. İnşaat maliyetlerinde yaşanan artışın sıfır konut satışlarına da olumsuz etki ettiğini, bir düşüş yaşandığını bu rakamlar, bu istatistikler eşliğinde görüyoruz. Her zaman belirttiğim gibi konut herkes için bir ihtiyaç.
Ve şartlar, fiyatlar ne olursa olsun az ya da çok bir satış döngüsü öyle ya da böyle bir şekilde hayat devam ettiği müddetçe yaşanmak zorunda. Yani yıllık satış rakamlarına, ilk çeyrekteki satış rakamlarına baktığımız zaman geçen yıla göre fiyatların %100 hatta daha fazla oranda artmasına rağmen geçen yılın aynı dönemine göre Ocak, Şubat, Mart dönemine göre konut satış oranlarının %21 daha fazla arttığını da görüyoruz. Konut satışlarındaki bu artışın yanı sıra elinde bir sermayesi bulunmayan, satıp alacak bir evi bulunmayan, yani dolayısıyla kiralık seçeneğinden daha farklı bir seçeneği bulunmayan bir kesim de var ve bu kesimdeki insanların sayısı gerçekten çok yüksek durumda şu anda. Ve dolayısıyla da bu grup hiç azımsanmayacak düzeyde hem kiralık evlerin sayısı çok az hem de insanlar bu kiralık dairelere istenilen paraları vermekte çok büyük bir güçlük çekiyorlar. Burada bir sosyal sıkıntıdan da bahsetmek mümkün ve bu sıkıntı hiç durmadan devam ediyor, büyüyerek devam ediyor. Belki de yakın zamanda burada devletin ucuz konut üreterek ya da farklı yollarla konuya müdahil olması ve bir çözüm üretmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu evleri kim alıyor sorusuna hem sahadaki izlenimlerim, tecrübelerim ve aynı zamanda da resmi rakamlar, resmi satış rakamları doğrultusunda yanıt olmaya çalıştım. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur, fikir edinmenize neden olabilecek bir video olmuştur diye umut ediyorum. Bizler sahada bu fiyatların bir an önce sabitlenmesini ve ulaşılabilir seviyelere gelmesini en çok isteyen insanlarız. Gayrimenkul danışmanları olarak, çünkü sahada ilk tepkileri bizler görüyoruz. Bu fiyatlar ne ara bu hale geldi, işte bu fiyatları siz bu hale getirdiniz gibi tepkileri evet sahada görüyoruz, yaşıyoruz. Şunu belirtmek lazım, özellikle bu videoyu izleyen takipçilerimden ricam olsun. Bizler gayrimenkul profesyonelleri olarak piyasada fiyatların sabitlenmesine, ulaşılabilir seviyelere gelmesini en çok isteyen insanlarız. Çünkü piyasadaki fiyatlar bu seviyelerde kaldıkça hem bizim satışlarımız düşüyor hem de iş yapmamızın önünde pek çok engel oluşuyor. Bizler sadece bir mülkü sattığımız zaman komisyon geliri elde edebilen, parasını, ekmeğini kazanabilen insanlarız. Umarım bir an önce fiyatlar sabitlenir. Çoğu zaman inanın evinin değerinin üzerinde fiyatlarla dairesini satışa çıkarmak isteyen, ilana koymamızı isteyen mal sahipleriyle savaşan, mücadele eden, doğru fiyattan ilanı girmeye çalışan insanlar profesyonel gayrimenkul danışmanları. Umarım fiyatlar bir an önce sabitlenir, ulaşılabilir seviyelere ulaşır ve sizler de hayalinizdeki daireye bir an önce kavuşursunuz. Bütün temennimiz bu yönde. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.
Samsun Atakum bölgesinde Coldwell Banker Park Gayrimenkul çatısı altında gayrimenkul danışmanlığı yapıyorum. Tuncay Sevindik ben, izleyenler için, ilk kez izleyenler için kendime böyle videonun sonunda tanıtmak istedim. Bu bölgede gayrimenkul alım satım, özellikle konut sektöründe bir yardıma ihtiyacınız duyduğunuz zaman sizlere yardımcı olmak için tüm bilgi birikimimle ve profesyonelliğimle yanınızda olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Aynı zamanda beni Instagram sayfamdan da takip edebilirsiniz. cb.tuncay.sevindik Instagram sayfamda portföyümdeki tüm dairelerin kısa videolarını ve tüm görsel şablonlarını sizlerle paylaşıyorum. Yine şu an burada bulunduğumuz YouTube kanalında beni takip ederseniz, videolarımızı paylaşırsanız çok mutlu olurum. Portföyüme dahil ettiğim her dairenin ayrıntılı YouTube videolarını, tanıtım videolarını, drone destekli tanıtım videolarını bu kanalda sizlerle paylaşıyorum. Ve işten güçten fırsat buldukça, zaman buldukça da bu şekilde video bloglarla sizlerle birlikte olmaya çalışıyorum. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Tuncay Sevindik ben. Sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle.